Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bugün V B T S kapsamında kapatılacak. Bütün tedbirlere uygulanacak bir halde günü tamamladı arkadaşlar. Dalgalı, volatilite bazlı inanılmaz bir oynaklık vardı. Ama yeşil kapamayı başardık bugün. Saat on sekiz on üçte de kamu aydınlatma platformuna İzdemir Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi payların geri alınmasına ilişkin bir bildirimde bulundu. Şirketler bu zor zamanlarda e, hisse değerlerinin şirketin durumunu yansıtmadığını düşündükleri için arkadaşlar sürekli geri alımlar yapıyorlar. Ve İzdemir Enerji de bugün büyük miktarda bir alım yaptı. Evet, on ikinci ayın yirmi altısı pay geri alımı hakkında daha önceki bilgilerini vermişler. Ve bugün arkadaşlar bir milyon yedi yüz otuz dört bin dokuz yüz altmış dört bin pay geri alınmış. Dün de dört milyon üç yüz bin pay alınmıştı. Baktığınız zaman altı milyon üzerinde pay iki günde satın alınmış, piyasadan toplanmış ve bu da işlem fiyatı beş yirmi dört ve beş otuz ikiden yapılmış. on ikinci aydaki şirketin almış olduğu payların toplamı da arkadaşlar on milyonu geçti böylece. Evet, son iki günde altı milyon üzerinde, on ikinci ayda da on milyonu geçti. Çünkü on ikinci ayın on dördünde alınan bir yönetim kurulu kararı var. Ondan sonra da İzdemir Çelik beş on sekizden pay toplamaya başladı. Tabii ki bunlar e, sermaye oranları düşük olsa da şirketin hissesine sahip çıktığını gösteren veriler olduğu için oldukça önemli arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen esirgemeyiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.